Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kombi Alarko Serena F altmış arızası altmış arızası veriyordu şurada görüldüğü üzere. Arızayı giderdik. Kombimiz şu anda çalışıyor. Neden olduğunu bazı arkadaşlar fişi değiştir, şunu değiştir, bunu değiştir diyorlar. Ama esas arıza görünmüş olduğu devir daim pompası. Devir daim pompası, önemli bir bilgi vereyim. Devir daim pompası bu. Buradan söktüm. Zaten kaçırdığı belli. Bu devir daim pompası Willow. Takmış olduğum Grundfos. Grundfos'u şeye uydurdum. Ee, Willow'nun yerine. Gayet güzel de çalışıyor. Arkadaşlar illa Willow olacak diye bir şey yok. Willow'lar tez dağıldığı için bu pompaları takıyorum ben Serena'lara. Bazı çok bilmiş arkadaşlar var mesela Fatih Bank ne diye. O fişi değiştir, şunu değiştir, bunu değiştir diye de hiç alakası yok. Bu kombinin arızası altmış arızasını verdiği zaman devir daim pompasıdır. Herkese saygı ve sevgilerimle Temurlar ısı, e, kombi, klima, her türlü işleriniz yapılır. Bu işlerin uzmanıdır. Herkes YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi hafta sonları diyelim. Bugün cuma günlerde. Tekrar bir videoda videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.